Cümleten selamun aleyküm. Daha önce paylaştığımız videolarda Son Söz 1 kitabın içinden bir takım kısımları okumuştum. Da başından başlayarak devam etmiştim. Şimdi size ortalarından sayfa 61'den bir kısmı okuyacağım inşallah. Okumaya gayret edeceğim. Parfümdeki büyük tehlike. Başlıkta da gördüğünüz üzere. Burada da hatırlatayım. Kanalımıza abone olmamış olanlar varsa lütfen kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz. <clears throat> Bir de videolarımızı beğenirseniz videolarımızı daha çok kişilere ulaşmasına vesile olmuş olursunuz. Bize de yardım etmiş olursunuz. Başlayalım bakalım şimdi. Parfüm nörolojik ve psikolojik hastalıklara, tiroid bozukluğuna, kısırlığa ve cinsel değişimlere sebep olur. Bakın biz parfümü çok basit bir şeymiş gibi görüyoruz. Parfümün psikolojide çok büyük etkisi olduğunu biliyorum. Nörolojik etkileri de olduğunu anlatıyor şimdi burada Aydın Salih. Tiroid bozukluğuna diyor, kısırlığa ve cinsel değişimlere sebebiyet verebiliyor. Parfüm kokusunda biz hiçbir filtreden geçmeden, şimdi şöyle bir şey var, dışarıda bir şey görürsünüz, bir şey işitirsiniz, duyarsınız, bunu bir filtreden geçirirsiniz, bir düşünce filtresinden geçirirsiniz ve kendinize benimsemeden algınızın değişip değişmemesini siz kontrol edebilirsiniz Allah'ın izniyle. Birisi bir fikrini söyler, sen de ya öyle değil ya, ben daha başka bir yerde farklı okudum gibi dersin ve bu çok fazla sana etki oluşturmaz. Parfüm hiçbir filtreden geçmeden hiç tutamazsın parfümü. Direkt koku direkt bilinçaltına nüfuz eder. Direkt. Ve bilinçaltında bazı yerleri siz farkında olmadan aktif eder veya kapatır veya değiştirir. Bunu hiç farkında olmadan yapar. Çünkü bir filtremiz yok buna dahil. Tiroid sıkıntıları, Hashimoto, tiroid sıkıntıları olanlar işte diş fırçası, ondan sonra parfüm, deterjan bu gibi şeylerden uzak durmaya gayret etsinler. Ben şimdi videoyu çok fazla kendi yorumumu katarak uzatmayayım istiyorum. Konuyu okuyayım. Ama siz kendi yorumlarımı da sonradan merak ederseniz takip edenlerimiz alta belirleyin. Videonun altında yorum atın. Ona göre de ben inşallah tekrardan bir ikinci video çekerim. Çünkü çok fazla yorum atarsam şimdi herhalde video çok fazla uzun olacak. Bu konuyu okuyayım. Çünkü parfümde en çok fetalat bulunur. Fetalat. Fetalatlar özellikle erkekleri çok etkiler. Onları kısır eder. Spermlerin genetiğini bozar. Ayrıca üreme organı ve meme kanserine sebep olur.
Dünya nüfusunu kısırlaştırmada parfüm çok etkili bir maddedir. Acaba parfümün insana başka ne gibi zararları vardır? Parfümün en önemli vazifesi tiroid bezini bozmaktır. Ben internette lucid rüyalarını araştırırken masonların sayfasına girdiğimde maneviyatta yüksek mertebeye erişmek için tiroid çok önemlidir yazdıklarını gördüm. İnsanın kalbine ilham, cinler, şeytanlar ve meleklerden gelir. Meleki ilhamlar kalbe gelince tiroid bezi aracılığıyla tiroid köprüsünden geçerek beyine ulaşması gerekir. Eğer ilham beyine ulaşmazsa dengesizlik olur. Biz düşündüğümüzü sanıyoruz ama aslında o sadece bir zandır. Çünkü beynimiz elektronik bir cihaz gibidir. İlham ya kalbe ya da beyne gelir. İlham alnın ortasına da gelebilir. O da insanın tabiatına göre değişir. Eğer insanın alim tabiatlıysa ilham beyne, aşık tabiatlıysa kalbe gelir. Kalbe gelen ilham tiroid köprüsünü geçerek beyne ulaşmalıdır. Beyne gelen ilham da aynı şekilde tiroid köprüsünü geçerek kalbe ulaşmalıdır. O zaman insan dengeli ve yüksek mertebeli olur. Yani ne diyoruz? Ne anlıyoruz burada kısaca? Tiroid bizim beynimizle kalbimiz arasındaki bağlantıdır. Köprüdür. Tiroid bozulursa insan psikolojik sıkıntılar yaşar. Çoğu kişi bana yazıyor zaten bunu. Abi tiroid bezlerimde Hashimoto sorunlarım var, tiroid bezi sorunlarım var diye. Bunu çözümünü inşallah isterseniz anlatacağım. Yorumlarda belirtin. Tiroid köprüsü kaldırılırsa geçiş yok olur ve dengesizlik meydana gelir. Kalbine ilham gelenlerin tiroidi yoksa yol geçilmez olur ve bu durum zahmetten başka bir şey olmaz. Mesela zikirde bağıran, çağıran, saçlarını yolan kadınlar, aşıklar vardır. Ben tuzaklara düşen çok aşık gördüm. Peygamberimiz geldi, melekler geldi diyorlar ve ilham hakkında konuşuyorlar. Ama sonra en küçük ve basit bir durumda uçuruma düşüyorlar. Bu aslında anormal bir durumdur. Çünkü kalpten beyne geçiş olmadığından dengesizlik oluşur. Diyelim ki ilham beyne geldi. Bu durumda tiroid köprüsünden geçip kalbe inmelidir. Aksi takdirde beyin soğuk olur. İnsan her şeyi bilir ama soğuk davranır ve zalim olur. Tiroidi olmadan kalbine ilham gelenler dengesiz olurlar. Beynine ilham gelip tiroid köprüsünü geçmeyenler de zalim olurlar. Bak burasını tekrarlayalım. Tiroidi olmayan, bazıları tiroid sıkıntısı yaşadıktan dolayı bu bizim modern tıp, biz onu alalım ameliyat edelim diyorlar. Tiroidi olmayan Olmadan kalbine ilham gelirse birisinin dengesiz olurlar diyor. <clears throat> Bir öyle hareket eder, bir böyle hareket eder. Çok dengesiz olduğunu fark edersiniz bazı kişilerde. Beynine ilham gelip tiroid köprüsünü geçemeyenler de zalim olurlar. Acımasız olurlar, öfkeli olurlar biraz. Bazı kişiler akıllı olmasına rağmen soğukturlar. Mesela Masonlar ve Yahudiler de zeki ama soğukturlar. Bahsettiğim Museviler değildir. Onlar da temiz yaşayan Hristiyanlar gibidirler. Mesela Amerika'da Amişlerden oluşan Hristiyan bir cemaat vardır. Musevilerin de Musa Aleyhisselam'ı takip eden bazı grupları vardır. Parfümün bu büyük tehlikesinin farkında olursanız kendinizi bir şekilde idare edebilirsiniz. Ama insanlar bilmiyorlar. Zaten ilim çoktan unutuldu. Müslümanlar artık hadisleri bile hafif alıyorlar. O peygamberimiz zamanındaydı. Zaman değişti. Her şey değişti. Peygamberimiz zamanında böyle olsaydı o da böyle davranırdı diyorlar. Siz hiçbir zaman bu hatayı yapmayın. <clears throat> Ölçümüz sünnet-i seniyye diye devam ediyor sonra. Fazla kendi yorumumu katmadan, düşüncelerimi söylemeden direkt okudum. İnşallah anlamışsınızdır. Anlatmak nasip olmuştur bana da. Kitabı almamış olanlarınız varsa mutlaka alabilirler. Aydın Salih Son Söz 1. Çok faydalı bilgiler var. Bunun içinde 3G teknolojisi var. Şu an yaşanan bütün sorunları anlatıyor. Bunlara karşı nasıl korunabileceksiniz? <clears throat> Onları anlatıyor Aydın Salih. Rahmetlinin sohbetinden elde edilmiş notlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı günleriniz olsun.